Arkadaşlar, konu hazır stop hunt ve manipülasyonken burada önemli noktalara değinmek istiyorum. Şimdi şu gördüğümüz fitil var ya, bu fitil bizim genelde trade işlemlerimizde bizi stop'a götürüyor. Sebeplerini anlatacağım. Neden götürüyor? Biz çünkü stop hunt'ı da manipülasyonu da yanlış anlıyoruz. Mesela daha öncesinde gördüğümüz farklı farklı yapılar vardı ve gerçekten güçlüydü. Bu yapıları gözlemlediğimiz zaman mikroda dönüşler arıyorduk, değil mi? Veya sweep'lerden sonra dönüşler arıyorduk mikro yapılarda. Fakat biz oradaki sweep'leri, yani stop hunt noktalarını veya manipülasyon noktalarını iyi ayırt edemiyoruz. Zaten fiyat aksiyonuyla işlem alırken en büyük problemlerimizden biri de bu. Neden mesela buradaki fitil bizim için bir problem? Birçok örnek yapacağız ama böyle başlamak istedim videoyu. Çünkü mesela burada bir likidite havuzu belirleniyor. Hatta bu havuzu belirlerken şöyle belirlemek daha iyi olacaktır. Bu likidite havuzu belirlendikten sonra diyelim ki intraday veya scalp bir periyotta burada bir sweep gerçekleştiği anda, yani buradaki likidite havuzu sert bir şekilde kırılıp daha sonrasında yine bir baskıyla iğne olarak kaldığı anda reversal arayışına girmemiz bir hata. Yani bu tarz yapıları görür görmez aa bak stop hunt geldi dediğimiz anda veya manipülasyon, ki ikisi aynı şey değil, geldi dediğimiz anda bu sefer ne oluyor? Biz mikrolarda dönüş görsek bile stop'a gidiyoruz. Şimdi bunu nasıl ayırt edebiliriz? Mesela burada da tahta devamında bakın almış yukarı gitmeye devam etmiş. Yani sen mikroda 15'e 1 oynuyorsun diyelim. 1 dakikada burada dönüşler görsen ve burada pozisyonunu alsan en ideal alabileceğin pozisyon burada bir yerde 1 dakikada stopu şu noktalarda olacak. Yani bu iğnenin biraz üstüne stop koyacaksın ve onu da stop edecek. Biraz daha üstüne koysan bile ediyor yani her türlü. TP'ni de aşağıda bir noktaya belirleyeceksin. Yani her iğne atış noktasını, her fitili biz sweep ya da stop hunt olarak düşünemeyiz. En büyük hatalarımızdan biri bu. Peki nasıl bir düşünceye girmemiz lazım? Bakın bir nokta sweeplendikten sonra hadi ben buradan dönüş arıyorum demek eksik ve yalın bir yaklaşım. Daha sonrasında küçük periyotlarda biz onay arıyor muyuz? Elbette. Fakat bu onayları ararken dikkat etmemiz gereken bir husus var. Yani sen mikroda bir dönüş görsen bile geldin bu noktanın 3 dakikasına indin. İşte burada fiyat şöyle bir hareket gerçekleştirdi. Geldi. Gerçekten dipler kırıldı dedin. İşte aa bak aşağı doğru break of structure'lar yapıyor. Ben buradaki bir boşluk noktasından pozisyonumu alayım dedin. Bunu yaptığın zaman bile stop olma sebeplerinden bir iki zaten arada bir stop olacaksın ama dikkat etmen gereken bir noktaya odaklanırsan stop sayın azalacaktır. Şimdi bak birkaç örnek daha göstermek istiyorum. O dikkat etmemiz gereken noktayı konuşmadan önce. Şimdi az önce verdiğimiz örnekte bir sweep, yani iğne ile fitille bir geçmiş noktaların likiditeleri alım söz konusuydu ve biz ona direkt stop hunt dersek yanılıyorduk. Çünkü daha sonrasında yukarı gitmeye devam ediyordu. Şimdi peki fitil yerine güçlü mumları gördüğümüzde nasıl bir yorumlama yapacağız? Mesela burada yine sen bir havuz çizebilirsin. Yani şuradaki 1, 2, 3, 4 temaslı bir noktayı çizebilirsin. Hatta bir dikdörtgen içine de alabilirsin. Mesela burası da sert kırıldı. Bu sert kırılım da şunu mu anlatacak bize? Aa süper, burası sert kırıldı, güçlü kırıldı. Biz hemen buradan bu sefer yukarı yönlü, yani devam yönlü bir işleme girelim. Bu bir breakout noktası olsun mu diyeceğiz. Bak bu da Yanıltır. Yani sen breakout noktası diye işlem alırsın. Hatta erken işlemde direkt bunun kapanışından alırsın. Bu sefer tekrar aşağı gelir fiyat. Sonra oyalar durur gibi. Yani bu da direkt bir örnek olamaz bize. Direkt bir yorumlama olamaz. Başka bir tane daha göstereceğim hemen. Çizdim buraya, dedim ki burada bir swing high noktası var. Ben burayı çiziyorum. Burası fitille alındı. Mikroya ineceğim. Muhtemelen zaten şurada 3 dakika veya 1 dakikada aşağı yönlü break of structure'lar, yani reversal yapılar göreceksiniz. Mikroda onayımı aldım, pozisyona giriyorum dedin. Stop'unu bu fitilin üzerine koydun çünkü dedin ki bu önceki likiditeyi burası temizledi. Bu bir sweep'tir ve ardından stop oldum. Mesela bu da yine tek başına bize hiçbir şey söylemedi, değil mi? Yine güzel bir örneğimiz var. Burada bir likidite havuzu oluşmuş. Şöyle bir dikdörtgen içerisinde alalım bunları. Mesela burası kırılıma nerede gelmiş? Burada gelmiş. Şimdi kırıldıktan sonra hareketini inceleyelim. Yukarı yönlü mesela hızlı bir güçlü bir kırılım yaptı. Ardından bu noktadan desteğini aldı ve fiyat şu anda yukarı yönlü hareket etmeye devam ediyor. Halbuki burada güçlü kırılım bizim işimize yararken bir önceki güçlü kırılım, o mum, yani tek bir mum işimize yaramamıştı. Bunları ayırt edeceğimiz nokta işte o en başta söylediğim üzerinde durmamız gereken konu ne? Şimdi gelelim o konuya. Arkadaşlar, biz pek çok şey öğrendik ve mikro yapılarda dönüşler olmadan zaten pozisyon arayışlarına girmememiz gerekiyor dedik. Şimdi sen bunun üzerine hala stop olabilirsin çünkü ekstra dikkat etmen gereken konu, eğer ki senin çizdiğin bu nokta sert bir şekilde kırılıyorsa ilk kırılım sana hiçbir şey söylemez. Bak, ilk kırılım. Yani bununla ilgili çok fazla benim söylediğimin tersine video göreceksiniz. İşte güçlü kırdı, burası yukarı yönlü bir breakout'tur ya da ne tarafa bakıyorsak ters yönlü bir breakout'tur. Pozisyon alalım diye. Bu yanlış bir yaklaşımdır. Güçlü kırılım tek başına yetmiyorken, önce kırılımlardan bahsedelim, sonra sweep'lerden bahsedeceğim. Yetmiyorken kırılımdan sonraki süreci incelediğinde eğer ki senin bu likidite havuzunu sert kıran mumdan sonra tekrar güçlü bir mum ve öncesinde de yine geçmişe nazaran daha güçlü bir mum, yani kısacası buy side imbalance yukarı yönlüyse sell side inefficiency görüyorsan bu likidite noktasını kırarken bir boşluk alanı oluşturmuştur. Defter emirlerinde dengesizlik oluşturmuştur anlamına gelir. Ve bu noktada sen artık mikroda yukarı yönlü break of structure'lar ararsın. Yani 15 dakikada kırılım geldi ve gerçekten bir BISI oluşturdu. Ters yönünde olsaydı, aşağı yönlü bir likidite kırılsaydı SIBI, sell side imbalance oluşturacaktı. Sonra sen mikrona indin. Ben 15'e 3 tamamen örnekleme üzerine yapıyorum. Kullandığım ikili, ikili periyotlardan bir tanesi. Sonra inecektin küçük periyoda, bu sefer daha önceki bütün farklı yapılarda konuştuğumuz mikrodaki onayları arayacaktın. Mesela burada sert bir kırılım var. Bu bacağı ciddiye alamıyorum ama kendi içerisinde break of structure yapıları var. Rastgele çizim yapıyorum. Arada swing failure'lar da var. Aldırış etmeyin. Kısacası aşağı yönlü bir hareket oluşmuş artık burada mikroda ve bu hareketin son nizami tepesi burası, kırılım burada geliyor. Bu kırılım gelirken bak hala bitmedi.
Bitmedi. Yani burası sert kırıldı. Aradığım periyotta likidite temizlendi. Kırılım yaparken defter emirlerinde bir dengesizlik oluşturdu ve güçlü bir dengesizlik. Daha sonrasında mikroya indin. Bu emirleri düzenlemek için fiyat geri geldi. Ve akabinde içeride mikroda change of character yaptı. Bak hala bitmedi. Change of character'i yaparken arkadaşlar yine güçlü bir kaçış gerçekleştirmeli. Bakın order block, mitige block, breaker block. Ne yani hangi videoyu izliyorsanız izleyin. Günün sonunda aradığınız yapılarda displacement görmeniz gerekiyor. Displacement hareketini iyi anlamanız bile zaten size tradinglerde bir başarı sağlar. Çünkü bir kaçış, orayı bir terk ediş görmem lazım. Böyle aheste aheste toparlana toparlana bir noktayı terk etmeyecek. Bak her şeyi oluşturduktan sonra burada yine karakter değişimi oluştururken ne yapıyor? Buy side imbalance, sell side inefficiency yapıyor. Bunun rengi farklı olsun. Yani tekrar bir dengesizlik, bir displacement hareketi. Bu zaten bizim kurumsalın ayak izini okurken kesinlikle bilmemiz gereken noktalardan bir tanesi. Keza hemen ardına bir imbalance noktası daha yapıyor. Yani hem BISI'n var hem imbalance'ın var. Bu noktada bu BISI noktası hafifçe temasa uğrayıp yukarı hareket etmiş veya imbalance noktası hafifçe ihlal edilip yukarı hareket etmiş. İşte bu noktalardan itibaren pozisyonu arıyor olman lazım. Yani bitmiyor. Sadece bu sert kırılım bitmiyor. Bu sert kırılımın içindeki o BISI bitmiyor. Mikroya iniyorsun. Change of character bitmiyor. Günün sonunda küçük periyottaki karakter değişiminde dahi senin kurumsal ayak izini okuyabiliyor olman lazım ki stop sayını azaltabil. Yani yine bu da garanti bir işlem değil ama sen artık birçok şeyi ele alıyorsun. Diyorsun ki ben artık yani gerçekten kurumsal sponsorluğu hissetmeye başladım diyorsun. Sürekli bir itki var ve bu itkiler de emirlerde dengesizlik oluşturuyor diyorsun. Gerek fair value gap, gerek BISI, gerek imbalance. Ne olursa olsun bu yapıları incelerken işte senin pozisyonlarını böyle değerlendirmen lazım. Burası kırıldı diye direkt bir stop hunt veya manipülasyon veya continuum yapısı, yani devam yapısı diyemiyorsun. O yüzden stop hunt ve manipülasyon çok yanlış anlaşılan konulardan. İlk kırılım geldiği anda reversal beklemek yanlış anlaşılan bir konu oluyor bizler için. Mesela başka bir noktaya bakalım. Bu sefer sweep noktası olsun. Bak az önce verdiğimiz örnek değil mi? Şu mıknatısı şuradan kapıyorum. Burada alındı. Zaten birincisi bak bir tane swing nokta belirledin. Bu da yine yanlış yapılan hatalardan. Gerçekten üzerinde durmak istediğim konulardan bir tanesi ki videoda attık bununla ilgili. Arkadaşlar ICT oynatma listemizde de var. Three Drives konusu ve daha sonrasında da incelediğimiz 3 bacak konusu. Şimdi Hangi yaklaşımla gelirseniz gelin bu tahtaya siz, fiyat aksiyonu veya bunun daha üstü akıllı para gibi gibi klasik teknikten bağımsız konuşuyorum. Gerçi orada bile değerlendirilir. Bir kere ne kadar uzak bir noktada sizin yaklaşımınız gerçekleşiyorsa hikaye o kadar gücünü kaybeder. Bunu unutmayın. Bunu söylüyoruz her zaman. Üç bacak kuralı var bununla ilgili. Huddleston'ın ağzından anlattık. Yani sen buraya sadece swing high var diye, ki böyle binlerce video görürsünüz. Yabancı Türk fark etmez. Sadece bir swing high alındı diye terse dönüş olmaz. Birincisi zaten burada birçok hikaye var ve çok sonrasında alınmış bir nokta. Yani senin bu swing high'ının likidite gücü azalıyor. Yeni hikayeler, masallar yazılıyor burada. Ha, sen yine değerlendirmek istiyor musun? Tamam. Her sweep, bu sefer bak stop hunt diyoruz ya. Her sweep bir reversal değildir. Burada da bunu anlayalım o zaman. Keselim grafiği şuradan. Şöyle keselim. Sağ tarafta mikroya ineceğim çünkü. Geldim. O bizim bak aldığımız nokta. Şimdi sen normalde direkt reversal'a adım atarsan, bu örnek için konuşuyorum. Şurayı daraltalım biraz da. Birincisi bu çok uzun bir bacak zaten MSB karakter değişiminin oluşması için yanda 87.417, yani şu dibe kadar inmesi gerekiyor fiyatın, inmemiş. Hadi dedin ki ben sweep'i beğendim. 15 dakikada mikroda işlem alacağım. Aşağı yönlü break of structure, order flow'a hakimsindir. BOS'ları iyi kullanıyorsundur. Bunu almak istediğini varsayalım. Yani bu ne oluyor? İlk dibi aşağıda tepe, daha aşağıda dibe ulaştığı anda burada bir break of structure yapısı oluşuyor değil mi? Yani şu kırılım geldiğinde BOS diyorsun sen. Short yönlü BOS. Bu sefer de diyorsun ki tamam, ben tekrar yukarı çıkışlarda mesela bir mitige durumu var. Buradan pozisyon alacağım diyorsun. Yine stop bak. Yine stop. Hatta senin 15 dakika sweep noktana kadar neredeyse fiyat gelmiş. Peki buradaki problem ne? Çünkü displacement hareketini güzel gözlemleyemiyorsun burada. Problemlerden biri yine az önce söylediğimiz gibi. Bak yukarı giderken fiyat sert bir uzaklaşma yaşıyor ve burada mesela bir displacement var. Yani bir boşluk bırakılmış. Keza yukarıda bir imbalance noktası var. Bunlar hep defter emrindeki dengesizlikleri ifade eder. Fakat tepeden terse dönüşte her ne kadar mumun gövdesi güçlü gözükse de birbirini dolduran, birbirinin üstüne dolan mumlar bunlar. Yani bir boşluk oluşturmuyor şu düşüşte. Yani emirlerde bir dengesizlik yok. Bir. İkincisi karakter değişimin çok aşağıda. Sadece BOS'a güvenerek pozisyon alman da tehlikeli. Yani direkt stop'a gidiyorsun bu örnek için. Tabii ki başka bir örnekte çalışabilir ama günün sonunda senin zaten yaklaşımını belirleyip buna 100-200 test yapman lazım ki sonuçlara ulaşabilesin.
Yukarı giderken ki bu terk edişte oluşan dengesizlikler varken sweep sözde stop hunt noktası değil burası. Çünkü hikaye zaten çok uzakta gerçekleşiyor. Ve akabinde ters yöne, aşağı yönlü bir displacement, bir emir dengesizliği göremediğim için ki bak tekrar yukarı giderken bir daha boşluklar bırakılıyor. Burada da var, keza şu aralıkta da var. Bırakılıyor ve bir akümülatif sürece giriyor. Ardından sen fiyatın nasıl hareket ettiğini görüyorsun. Bak şurada tekrar bir yukarı ve ardından sert kırılım geldi. Yani aslında şu sweep'ten sonra zaten sana bias'ını short dedirten hiçbir özellik yok. Sadece bir BOS vardı. Tek bir BOS kademesi. O da direkt stop etti. Güçsüz bir yaklaşım olacaktı. Yukarı giderken sürekli dengesizlik bırakan tahta aşağı yönlü bırakmadı. Ve ardından da akümülatif bir yapı oluşturdu ve bastı gitti. Yani burada ben artık bias'ımı yukarı yönlü ya aşağı yönlü değil olduğunu anlayabilmem gerekiyor. Tabii ki bu örnekler üzerinde bol bol tekrar yaparak gerçekleşecek. O yüzden bizler her kırılım noktasına manipülasyon veya stop hunt demiyoruz. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Desteklerimizi daha güçlü almamız gerekiyor. Günün sonunda doğru bias'ı belirleyebiliyorsak bu bile bir başarıdır ki pozisyonu ona göre ayarlayalım. Bias belirleme, yani yön belirleme, fiyat teslimatı ne yöne olacak diye düşünmek. Bunlar bizim bu içeride okumalarımızı yaparken göz önüne almamız gereken en önemli noktalar. Daha sonrasında pozisyon arayışları. Yani bundan bir önceki örnekte mesela hem 15 dakikaya baktık, hem mikroya indik, hem de sürekli sürekli displacement hareketlerini inceledik. O yüzden her sweep'ten sonra direkt reversal aramıyoruz. Sweep'ten sonra continuum süreci olabilir. Her sert kırılımdan sonra devam süreci aramıyoruz. Reversal olabilir. Bunların çok örnekleri var. Bizlerin destek alması için sürekli olarak ne tarafa doğru kurumsal sponsorluk var, bunları anlamamız lazım. Videoyu bitirmeden önce bir önceki likidite nerede değil konusuna örnekleme videosu atacağım. Söylemiştim zaten. Bazen gecikmeler yaşayabiliyoruz. Çünkü şu anda akıllı para öğrencilerimize bir strateji geliştirme sürecindeyiz. Onun tanıtımı yapılacak fakat sadece öğrencilerle paylaşılacak. Şu anda başarı oranı 40 günde %87'lik bir başarı oranı. Onu geliştiriyoruz. O yüzden biraz gecikme oluyor. Bir tık trade'e odaklandık. Fakat bir önceki videonun örneklemesi atılacak. İsterseniz bunun da örnekleme videosunu bolca örnekleyerek atarım. Yani bir sonraki videoda likidite nerede değil atarım. Sonra da bunun örneklemelerini yine sizlerle buluştururum. ICT videomuzda zaten komple rastgele bir yere kesip tahta okuma yapacaktık. O kaldı. Onu yapıp devam edeceğiz arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Aklınıza takılanları sorun. Bakın fiyat aksiyonuyla işlemlerde elimizi güçlendirmenin yolu var. Evet biliyorum çok fazla videolara maruz kalıyorsunuz. Çeşit çeşit herkes bir şey söylüyor diyorsunuz. Sizin bunu en güzel test edebilmenizin yöntemi bizlerle hiç alakalı değil. Sonuçta binlerce trader var, binlerce kanal var. Birisi bir şey anlattığı zaman bolca testler, bolca tahta okumalar yaptığınızda zaten kimin doğru söylediğini çok daha net anlayacaksınız. Günün sonunda önemli olan para kazanmak burada. Yani kimin doğru söylediği bile önemli değil.
Doğru eğitimi alabilmek adına böyle testlerle zaten sınayabilirsiniz karşı tarafı. Fiyat aksiyonunda da bu tarz yapılar ciddi anlamda yanlış anlaşıldığı için ben sürekli değinmek istiyorum. Çok teşekkür ediyorum. Kesinlikle arkadaşlar yorumlarınızı, like'larınızı bekliyorum. Sizler sayesinde büyüyoruz, genişliyoruz. Kanalımız da büyümeye devam ediyor. Sağ olun, var olun. Bol kazançlar dilerim. Görüşmek üzere.